Fethiye Balık Pazarı'nda kış sezonu balık çeşitliliğiyle yüz gösteriyor. Balıkçı esnafından Muammer Uğur Pehlivan, yağmurlarla birlikte kış sezonunun resmen açıldığını belirtti.
Bugün gerçek anlamda yağmurun yağmasıyla beraber de kış sezonunu açmış bulunmaktayız. Ee, kışın balık çeşitleri daha fazla oluyor. Tezgahımız gördüğünüz gibi rengarenk. Ufak balık başladı. Hamsi, istavrit, palamut, Karadeniz mezgiti, Karadeniz tekiri, çinekop, deniz çuprası, mercan, turna. Yani deniz balıklarımız şu anda çoğaldı. Çeşitlimiz bol. Aslında hani uygun fiyatlardan başlıyor. Yüksek fiyatlara kadar çeşit çeşit değişiyor. Şu anda Karadeniz hamsinin kilosu iki yüz lira. Karadeniz kıraçağı istavritin kilosu iki yüz lira. Fethiye balığı var, lopa kilosu yüz elli lira. Karadeniz palamutunun tanesi iki yüz lira. Karadeniz mezgiti, Karadeniz tekiri kilosu üç yüz üç yüz elli bandında. E ondan sonra da deniz çuprası, turna, çinekop tarzı hani biraz daha e, lükse giren balıkların da kilosu altı yüz yedi yüz lira bandında değişmektedir.